Fenerbahçe Beko kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki karşılaşmada mağlubiyetle ayrılmıştık. Real Madrid'e şanssız bir şekilde son periyotta kaybetmiştik. İkinci karşılaşmamızda Olympiakos'a fark yemiştik. İlk iki karşılaşmanın da linki açıklamalarda olacak, izleyebilirsiniz. Artık ilk galibiyetimizi almak istiyoruz ve rakibimiz Alba Berlin olacak. Alman temsilcisiyle karşılaşacak Fenerbahçe Beko Ataşehir'de ve isterseniz karşılaşmamıza geçelim. Ve ekranlara Marko Guduric yansıdı. Belki de Fenerbahçe Beko'nun en kritik isimlerinden biri ve puan durumu ekranlara yansıyor. Üst sıralardaki ekipler ve son sıradayız maalesef, 18. sıradayız. Artık ilk galibiyetimizi alalım ve bu son sıradan kurtulalım ve karşılaşma başladı. Fenerbahçe Beko'muza başarılar diliyoruz. İlk atak Alba Berlin'den ve sayı geliyor. Karşılaşmadaki ilk sayı. Ve şimdi dip köşede bir üçlük geldi Marko Guduric'ten. Başarısız. Fenerbahçe Beko kötü şut yüzdesiyle oynamıştı Olympiakos karşılaşmasında ve bu da inşallah devam etmez. Ve 4-0 oldu. Kötü başladı. Jonathan Motley 4-0 gerideyiz. Jonathan Motley içeri girdi. Jonathan Motley bitiremedi. Jonathan Motley. Kötü şut yüzdemiz Olympiakos karşılaşmasında. İçeriden oyun. Tonye Jekiri. Haydi ilk sayımızı atalım. Tonye Jekiri inanılmaz bir şey, buna kaçtı. İnanılmaz bir şey. Şimdi hava atışı yapıldı ve topu kazandık. Şimdi hızlı hücum olabilir mi? İçeride Tonye Jekiri pozisyonu aldı. Tonye Jekiri bitir artık onu. Tonye Jekiri hala onda, bitir Tonye Jekiri ve bitirdi. İlk sayımız Tonye Jekiri'den. Tonye Jekiri 6-2 gerideyiz. Şimdi Nick Calathes aldı topu. Pasını bıraktı. Marko Guduric. Marko Guduric. Süre dolarken attı Marko Guduric ve farkı 1'e düşürdü. Bir atış geliyor. Neyse ki kaçtı. Son 5 saniye, 4 saniye ve ilk periyot. Şimdi atış geldi, sona erdi ve ilk periyot 6-5 Alba Berlin önde. İlk periyotta çok az sayı oldu. Ve ikinci periyotta Fenerbahçe Beko başladı. Carson Edwards sağda. Carson Edwards içeri girdi. Carson Edwards içeri girdi. O da kaçtı, inanılmaz bir şey. Şimdi Melih Mahmutoğlu. Melih hala top onda. Carson Edwards öbür tarafa geçti. Carson Edwards bu sefer atış başarılı. İçeriden oynadı, girmedi. Dışarıdan bu sefer başarılı. Bu sefer Fenerbahçe Beko öne geçti. Yandan oyuna soktular. Bomboş pozisyon ve maalesef yeniden Alba Berlin öne geçti. Carson Edwards. Antetokounmpo dışarı bıraktı. Joshua Pierre. Carson Edwards çok güzel top çevirdik. Tyler Dorsey bitirdi. Tyler Dorsey 11-9 Fenerbahçe Beko yeniden önde.
Ve inanılmaz bir blok geliyor. Fenerbahçe Beko çok güzel son örneği gerçekleştirdi. Haydi Tyler Dorsey. Antetokounmpo'nun inanılmaz bloğuna. Bunu şimdi içeriden oynayacak Alba Berlin. 11-9 önde olan taraf ve bu sefer Antetokounmpo mağlup oldu bu pozisyonda. Basket faul. Tonye Jekiri, Marko Guduric sever o noktaları. Marko Guduric! Harikasın Marko Guduric. Yeniden önde olan Fenerbahçe oluyor. 14-12. Şimdi yeniden hücum ediyor Alba Berlin. Karşılık mı gelecek? Lo maalesef üçlük geldi. Yeniden önde Alba Berlin. Evet, skor karşılıklı basketlerle sürüyor ve sürekli liderlik el değiştirdi. Marko Guduric uzaklardan denedi şansını. İnanılmaz bir basket. Marko Guduric maçın adamı olmak istiyor bugün. Şimdi bir atış şansı. Neyse ki topu kazandık. Nigel Hayes. Fast break şansı. Haydi Marko Guduric bitiyor. Marko Guduric. Ve mola Alba Berlin fark 4'e çıktı. Fener. Şimdi içeriden oyun. Atış geldi. Geri çekilerek atış ve fark 2'ye düştü.
Number 5.
Carson Edwards artık Alba Berlin yeniden hücum edecek Smith. Lo'ya bıraktı. Lo'nun atışı. Alba Berlin geri geldi. Fark 1'e düştü. Artık ilk yarıda son anlar. 3-2-1, hadi atış geldi. Carson Edwards son noktayı koydu ve 3 sayılık farklı ilk yarı sona erdi. 23-20. Harikasın Carson Edwards. Ve ikinci yarıya Fenerbahçe Beko'muz başlıyor. 23-20 Fenerbahçe Beko'muz önde. İçeriden oyun Nigel Hayes. Hala topunda içeriden oyun Nigel Hayes bitirdi ve fark 5'e çıktı. Fenerbahçe Beko ilk galibiyetini almak istiyor. Bir üçlük denemesi olacak. Üçlük geldi. Neyse ki girmedi. Rebound aldık. Şimdi fast break şansı. Tyler Dorsey içeri girdi. Tyler Dorsey pasını aktardı. Antetokounmpo bitirdi. Pota altını domine ediyoruz şu an. Nick Calathes. Şimdi Bjelica topu aldı ve farkı 7'ye çıkardı. Bjelica. 29-22 Fenerbahçe Beko. Şimdi inanılmaz bir hata ve fark bir anda yeniden 5'e düşüyor. Nick Calathes hücum bir üçlük geldi. Girmiyor. Hücum reboundu, o da girmedi. Rebound aldık. Tyler Dorsey. Şimdi Carson Edwards içeri gitti. Carson Edwards maçı bitiriyor. Fark 7'ye çıktı yeniden. Carson Edwards kısa boyuna rağmen smacı vuruyor. Melih Mahmutoğlu üçlüğünü denedi. Melih Mahmutoğlu girmedi. Rebound aldı Alba Berlin. Ve 3. çeyrek sona erdi. 7 sayılık farklı öndeyiz. Fenerbahçe Beko ilk galibiyetini almak istiyor. Ve son çeyreğe Fenerbahçe Beko savunmada başladı.
Alba Berlin hücum ediyor. Top kaybolur mu? Savunma gayretimiz mükemmel ve top dışarı çıktı. Yeniden Alba Berlin hücumu olacak. Evet, savunma yaparak da bu maçı kazanabilir çünkü fark 7. Atış şansı var. Nick Calathes topu çaldı ama bir savunma gayreti daha Fenerbahçe Beko'dan. Yandan oyun devam edecek. Yeniden aynı oyunu oynadılar ve bir basket daha. Yeniden bir anlaşmazlık. Fark yeniden 5'e düştü. Haydi Fenerbahçe Beko. Bir üçlük denemesi olur mu? İçeri girdi. Atış geliyor. Girmedi ve Nick Calathes rebound aldı. Haydi Fenerbahçe Beko. Bu atışı, evet, top dışarı çıktı. Alba Berlin müdahalesini yaptı. Guduric. Yeniden Guduric aldı. Guduric atıyor. Guduric ve karşılaşmada belki final atışını yaptı. Fark ona çıktı. Alba Berlin'in fişini çekti belki de. Mola Alba Berlin. Jonathan Motley. İçeriden oyun. Jonathan Motley dışarı bıraktı. Dyshawn Pierre. Marko Guduric. Şimdi Nick Calathes, yeniden Guduric. Aynı noktadan bir üçlük daha ve bu da basket. 13 sayı fark oldu Fenerbahçe Beko. Artık karşılaşmayı kazanmaya çok yakın. Marko Guduric farkı. Marko Guduric maçı bize getiren basketleri attı. Son periyotta atış geliyor. O da kaçtı ve Marko Guduric rebound aldı. Son 54 saniye Fenerbahçe Beko ilk galibiyetini almaya çok yakın. Kendi sahasında Ataşehir'de. Nick Calathes, Fenerbahçe Beko. Şimdi bir üçlük geliyor. Üçlük geldi, girmedi. Rebound aldılar. Alba Berlin hücum ediyor ama süre artık onlara yetmeyecek. İçeriden oyun. Nick Calathes rakibini bozamadı. Ama Nick Calathes bir hücum, bir defans reboundu daha aldı. Hızlı hücum şansı, top kaybı. Artık son 26 saniye, artık karşılaşma sona erdi. Bu maç bir şeyi değiştirmeyecek. Fenerbahçe Beko belki de son atağı gerçekleştirecek ve karşılaşma Fenerbahçe Beko'nun üstünlüğüyle sona erecek. Aksilik çıkmazsa fark 11 sayı. Son saniyeler artık hücum etmiyor, sadece süreyi eritiyor Nick Calathes. Hala top onda. Son 7 saniye, 6 saniye. Karşılaşma bitmek üzere. Fenerbahçe Beko ilk galibiyetini almaya ve süre de sona erdi. 6 saniyelik bir zaman dilimi var, fark etmedi. Ve karşılaşma sona erdi. 11 sayı farkla kazanıyor ve ilk galibiyetini alıyor Fenerbahçe Beko. Tebrikler Fenerbahçe Beko. Marko Guduric maçın adamı, birazdan istatistiklere de bakacağız. Ve işte Marko Guduric 17 sayı, 3 rebound, 1 top çalmayla oynadı. Carson Edwards 7 sayıyla oynadı. Tonye Jekiri 4, Tyler Dorsey 3.
Ve üçüncü karşılaşmamızı oynadık kariyerimizde, Fenerbahçe Beko kariyerimizde ve ilk galibiyetimizi aldık. Ve isterseniz puan durumuna bir bakalım. Fenerbahçe Beko ilk galibiyetini aldı ve Fenerbahçe Beko hala son sıralarda ama ilerleyen sürelerde liderliğe kadar çıkmak istiyor Fenerbahçe Beko. Fenerbahçe Beko'yu liderliğe kadar taşımak istiyoruz ve kupayı kaldırtmasını istiyoruz. Ve puan durumu şu an ekranlarda. Anadolu Efes de şu an görüyoruz. O da alt sıralarda. O da ilk galibiyetini almış. Bu karşılaşma Cuma günü sizlerle birlikte olacak. Pazartesi günü de 4. hafta karşılaşması olacak. Pazartesi ve Cuma günleri Fenerbahçe Beko kariyerinde yani haftada 2 maç yapacağız. Ve son iki karşılaşmamız, ilk önce istatistiklere bakalım. Lig liderliğine bakalım ve Kurbanov liderlik kürsüsünde Zalgiris'ten 16,5 sayı ve Marko Guduric 14 sayıyla ikinci sırada. Marko Guduric çok iyi bir performans. İstatistikler bu şekilde ve son iki maçımız yani pazartesi günü Asvel maçıyla karşınızda olacağız. Az önce oynadığımız karşılaşmada sizlerle cuma günü birlikte olacak ve Asvel karşılaşmasında görüşmek dileğiyle Fenerbahçe Beko severleri herkese iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.